Merhaba, beş Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle e, karşınızdayım diye başlamak istiyorum ama e, maalesef beş Haziran iddaa tahminlerini sizlerle buluşturamayacağım. E, bunun nedenini ve e, bugünün özetini yapıp e, bu videoyu kapatacağım. E, beş Haziran'ın tahminleri olacak, evet, ama e, yarın olacak arkadaşlar. Yarın sabah yapacağım beş Haziran'ın tahminlerini. Yarın sabahtan e, sizlerle buluşturacağım. Abone olup kanalıma, videolarımı beğenip takip ederseniz beni e, yarın video, e, eğer videonun yanından zil butonu varsa o zil butonunu da tümü olarak etkinleştirirseniz bildirim de alırsınız. E, onun dışında Banko Tahmin seksen altı Instagram adresimden e, paylaşıyorum zaten, paylaşım yaptığım zaman YouTube'dan diyorum ki e, YouTube paylaşımımız yapılmıştır falan diye zaten bilgilendiriyorum. Yine oradan da bilginiz olabilir. Kanalıma abone olup videolarıma e, beğeni atarsanız bana destek olursunuz arkadaşlar sadece. E, sizden isteğim bu. Bugünün e, maçlarına şöyle bir şey söylemiştik arkadaşlar. Maritimo maçına bir sıfır çifte şans demiştik. E, maç sonucu sıfır geldi. E, Guimarães e, Sporting Lisbon maçına da karşılıklı gol var demiştik. Bu maçta karşılıklı gol var geldi zaten e, daha erken dakikalarda. Şu an altmış beşinci dakika Sporting iki bir yeniyor. E, Benfica, Benfica maçına ise şampiyonluğa oynayan Porto'nun kaybettiği haftada Benfica'da e, iki üç gol dedik arkadaşlar. E, iki üç gol dedim. Korktuğum şey şuydu. E, inşallah dört beş altılara gitmez. Çünkü şöyle göstereyim. Porto kaybetti. Benfica bu fırsatı kaçırmaz dedim ama e, Benfica maalesef e, kaçırdı. sıfır sıfır berabere kaldı. E, kupon diyelim bu maça, şeye, analizlerimize. üç maç üzerinden iki maç tutturduk. Bir, yine tek maçtan yattık. İddianın en sevdiği şey. Bugün böyle geçti. Ee, benden bu, bu, bu şekilde yeni başladım bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum. Ee, sizce başarılı mıyım bu alanda? Ee, üç maçtan ikisi tuttu, birisi yattı. Oranlar e, bir ellilere yakın oranlar. bir elli, bir yetmiş oran vardı. bir otuz falan şu maçın oranı vardı. Toplam e, üç buçuk dört oran çıkıyordu galiba. E, böyle maçlar istediniz benden. Ben de çalışmalarıma bu yönde hız verdim. Ve bu üç maçı hazırlamıştım size. Bu üç maçtan böyle bir sonuç aldık. üçte iki yaptık arkadaşlar. Ee, sorun değil. Düzelteceğiz, düzeleceğiz. Bu dediğim gibi daha yeni başlangıcımız. Çok daha iyi günler bizi bekliyor. Sizlere son olarak e, tekrar ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeniz dışında hiçbir isteğim yok. Banko Tahmin e, seksen altı Instagram adresim. Oradan beni de takip edebilirsiniz. Oranın çok önemi yok. Orada sadece ben bildirim yapıyorum dediğim gibi. YouTube'daki video paylaşıldı, paylaşılmadı, yapıldı, yapılmadı diye. E, hatta şimdi de onun paylaşımını yaparım diye düşünüyorum. Daha Instagram'dan paylaşımını yapmadım. Yarın gündüz e, Erken saatlerde saat on gibi falan, on on bir gibi en geç yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar videoyu. Bilginiz olsun. Ee, nedeni ise bugün biraz yorgunum. Sesimden de anlaşılıyordur. Biraz kendimi hasta gibi hissediyorum. Ee, maçların analizleri tamam bu arada. Yarınki maçlarım aslında tamam. Ee, ama tabii ki bunları size vermem için e, son hamleler yapmam gerekiyor. Ee, o son hamleleri de yaptıktan sonra çok kısa bir hamle ama şu an vaktim yok arkadaşlar. Ee, halim de yok. Ee, son hamleleri de yaptıktan sonra maçları sizle buluşturacağımdan emin olabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar şimdiden. Şimdiden bol şanslar diliyorum. Ee, görüşürüz diyorum arkadaşlar yarın. Yarın inşallah sabah verdiğim kupon tutar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ne diyeyim.